Devamını sürdürüyoruz.
İzmir Emniyet Müdürü Ali BILKAY, yeni yıla Kantar Polis Merkezi'nde personeliyle birlikte pasta keserek girdi.
Arkadaşlar bana geldiğim günden beri basın mensubu arkadaşlarım önemli projeler olup olmayacağını soruyor.
İzmir'deki yeni yıl kutlamalarının yapıldığı Cumhuriyet Meydanı'nda alınan güvenlik önlemlerini yerinde kontrol eden Emniyet Müdürü BILKAY, buradan Kantar Polis Merkezi'ne geçti.
Benim önemli projelerimden bir tanesi öncelikle meslektaşlarımızın moral motivasyonu yükseltici,
Bilkay'a Emniyet Müdür Yardımcıları, şube ve ilçe emniyet müdürleri eşlik etti. İzmir Emniyet Müdürü BILKAY, Polis Merkezi'nde görevli bayan memurlarla birlikte yeni yıl pastasını kesti. Pasta basın mensuplarına ve polislere ikram edildi. İzmir Emniyet Müdürlüğü'nde uzun yıllardır süren geleneği devam ettirdiklerini belirten BILKAY, bana geldiğim günden beri önemli projelerimin olup olmayacağını soruyor.
moral motivasyonu yükseltici, yani müşterimizi memnun edici bir projeyi
Önemli projelerimden bir tanesi öncelikle meslektaşlarımın moral ve motivasyonunu yükseltmektir.
işler hale getirmek, uygulamaya koymak.
Bunu yaptığımız zaman ikinci aşama vatandaşı memnun etmek olacaktır.
Bunu yaptığımız zaman ikinci aşaması da bu iş vatandaşımızı memnun etme sağlamak olacaktır.
Bu vesileyle daha önce başlamış olan bu güzel adeti sürdürüyoruz dedi.
Bu vesileyle daha önce başlamış olan bu güzel adeti bu gece burada sürdürüyoruz.
Emniyet Teşkilatı olarak İzmirlilerin yeni yılı sorunsuz şekilde kutlayabilmesi için sokakta olduklarını vurgulayan BILKAY, İzmir halkının 2012 yılını mutlu, sağlıklı ve başarılı bir şekilde geçirmesi, basın mensuplarının da iyi haberler yapması temennisinde bulundu.
Arkadaşlarımızla beraber sokaktayız. Vatandaşlarımızın eğlencesi, eğlencesi olmadan bu vesileyle zaten İzmir halkı da polisin asayişine daha hoş olay meydana gelmedi. Onun için İzmir halkına çok teşekkür